Ben senin için adam öldürdüm. Öldürürüm de. Herkesi öldürürüm. Ama sen benim çocuğumu öldürdün Esra. Senin bu yaptığını bana en kötü düşmanlarım bile yapmadı.
Ne yapacaksın? Beni de mi öldüreceksin?
Bir daha gözüme gözükme. Çünkü bu dediğini yaparım.
Saz çalıyor abi yavşak.
Siktir git lan. Yalan söylemezsen oğlum. Vallahi yalan söylüyor ya.
Bak bak göte koydular bak.
Ne oldu?
Aklını alın Bil hocam. Yansın o zaman adam.
Gitti paralar.
Şu karşıda tepenin üstünde. Yandım. Yok. Var 3 tane çocuğum var, hanım da öldü.
Yolun sonuna geldiklerinde Onur abiler yol kesecekler. Ondan sonra Yusuf, iş size kalıyor. Çok hızlı olmanız lazım.
Sen merak etme abi. Enayiler ayıkmadan biz o parayı yerik.
Hadi inşallah.
Abdülhey?
Bir şey mi oldu abi?
Memati nerede?
Aman usta. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Kime ne yaptık abi? Hangi savaşa sessiz kaldık? Hangi mazlumun ezilmesine izin verdik? Uyuşturucu satanın, kadın satanın, namussuzluk yapanın hakkını vermedik mi?
Tam da bunun için işte kardeş. Adaletli olanı, namuslu olanı bu memleket sevmez.
Vallahi abi ister sevsinler ister sevmesinler. Hepsinin kafasına göre.
Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Ben oldum peri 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 peri.
Usta üşür. Üşür. Memati. Hadi Memati. Vedalaşma vakti. Vedalaşamam usta. Vedalaşamam. Allah'ını seven üstüme toprak atsın! Benim kaderim oğlum da yaşayacak. Anasını öldürerek dünyaya gelecek. Senden bir tane daha olması kötü mü Memati? Kötü be usta. Kötü. Allah'ını seven üstüme toprak atsın! Çağır baba kulağına ezanını okusun, ismini koysun.
İsmi?
Bir akıl mı vereceğiz?
Nesrin.
Efendim?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Ya görmüyor musun işte?
IU yazıyor.
Ya nasıl ayı yazıyor?
<laughs> Çok iyi ya.
Bu insanlara örnek olur bana inat bir şey yapmak. İnadıma gitti evlendi. İnsan bir korkar. Gece gece bu Memati'ye karşıma çıkarsa diye. Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Ben sevdiklerimden tırsmam abi.
Yok yok. O beni hiç sevmedi Kazım.
Kimliğin yok dediler. Olsun dedim. Yüzün yok dediler. Olsun dedim. Varımı, yoğumu, her şeyimi vatana feda ettim. Kötü mü ettim? Etmedim. Ben bu yola girdim, deve dişlerinin hepsini tek tek çektim. Sayayım mı? Tombalacı Mehmet, Lazia, Hüsreva, Testere Necmi, Kılıç, Karahanlı. İskender Büyük vardı, İskender Büyük. Ben gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu.
Bu hafta Hindistan'dayız. Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bunlardan en yaygını ise öküze tapmak. Örnek vermek gerekirse bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda.
Nesrin.